Merhaba sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz Eylül 2022 ayı enerji okumalarınıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi birlikte kartlarımıza Eylül ayında sizleri nasıl enerjiler saracak, sarmalayacak, nasıl enerjiler kuşatacak onları öğreneceğiz. Onların rehberliklerinden faydalanmak için istekte bulunacağız. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. İkizler Burcu yol arkadaşlarım için Eylül ayının ruhunda ne var? Elektrikli yılan balığı ruhu. Düşüncelerinizi hayata geçirin. Bolluk, bereket, zenginlik. Yüklerinden kurtul ya da yüklerini hafiflet. Ve koruma. Sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım, Eylül ayı sizler için, bazı İkizler Burcu yol arkadaşlarım için artık bazı yükleri taşıyamayacağınızı fark edeceğiniz, hissedeceğiniz bir ay olabilir. Gerçekten ağır gelmeye başladı artık bu durum. Ben bu yükü taşıyamayacağım. Bu iş yükü beni çok yoruyor. Bu ilişkiyi daha fazla ilerletemeyeceğim. Sırtımda yük olmaya başladı. Bu insanı seviyorum aslında ama kaprisleri, istekleri, arzuları, tripleri gerçekten çok fazla olmaya başladı. Hani devam ettirmeyi de pek düşünmüyorum aslında. Bir nihayetlendirmekte fayda var diye düşünecek olabilirsiniz. Lütfen sizler kendiniz bunları alın. Çok çalışmanız, taşıdığınız sorumluluklar önünüzü görmenize engel oluyor olabilir. Sizi çok yoruyor, sağlığınızı tehdit ediyor olabilir. İşkolik olmanız, tabiri caizse sizin sosyal yaşamınıza vakit ayırmamanız, aile hayatınıza vakit ayırmamanız yaşamınızdaki dengeleri bozuyor ve insan ilişkilerinizi engelliyor olabilir. Hayata daha umutlu gözlerle, daha mutlu gözlerle, daha huzurlu gözlerle bakmanıza engel oluyor olabilir. Dolayısıyla kartlarımız bize diyor ki Eylül ayında Bu yüklerden bazılarını kenara bırakman, sorumluluklarını biraz hafifletmen, belki delege etmen, belki başka bir işe geçmen, aile içinde eğer çok fazla sorumluluk üstlendiysen onları aile bireylerine belki bölüştürmen, iş hayatında, ekip arasında, ekip içinde tüm sorumluluğu sen isteyerek veya istemeyerek yüklendiysen bunları artık yavaş yavaş başka arkadaşlarına devretmeye başlaman faydalı olacaktır diyor. Bazı durumlarda, bazı durumların ağırlığını tek başınıza taşıyor olabilirsiniz. Ekonomik sorunlar, hani olur ya, ailenin ekonomik sorumluluğunu siz üstlenmişsinizdir. İşte alışverişini siz yapıyorsunuzdur. Çoluğun çocuğun bakımıyla, korunmasıyla siz ilgileniyorsunuzdur. Bir yandan çalışıyorsunuzdur. Yükler çok fazladır. Bu sizi çok yıpratıyordur. Kendinize zaman ayıramıyorsunuzdur. İşte Eylül ayı evren size diyor ki bu yüklerin birazını kenara hafiflet. Buna ihtiyacın var. Sağlığından olacaksın, mutluluğundan olacaksın, mutsuz bir insan olarak yaşayacaksın, hayattan tat alamayacaksın, umutlarını kaybedeceksin. Dolayısıyla yüklerini hafiflet diyor. Bu size verilen bir mesaj olabileceği, sizin yaşayacağınız bir farkındalık olabileceği gibi bir hiç istemem ama kartların anımsattıkları da açıkçası bunlardan biri, söylemek zorundayım. Belki bir rahatsızlık durumu söz konusu olacak ve üzerinizdeki yüklerden bazılarını devretmek durumunda kalacaksınız. Lütfen o zaman gelmeden siz bunun farkındalığıyla hareket edin ve şimdiden o raddeye varmadan yüklerinizden bazılarını, sorumluluklarınızdan bazılarını hafifletmeye, kenara bırakmaya, dengelemeye gayret edin sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Belki bu yükleri zenginliğe ulaşmak için, daha fazla para kazanabilmek için, daha bazı şeyleri, bazı kaynakları çoğaltabilmek için üstlendiniz, kabul ettiniz, ilerletmeye gayret ettiniz. Ancak kartımız diyor ki, Bunları bırakman lazım. Bırakırsan senin için bir koruma, bir koruma kalkanı oluşacak. Kendini ancak bu şekilde koruyabilirsin. Ruh sağlığını, fizik sağlığını, huzurunu, mutluluğunu, bedenini ancak bu şekilde koruyabilirsin. Ya da çok fazla çalışıyorsan eğer bolluğa, berekete kavuşabilmek için sen hafiflet. Sen zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Sen bir şekilde yaptıklarınla zaten bugüne ulaştın. Bundan sonra da düşünüleceksin, yönlendirileceksin, korunacaksın. O bakımdan bu kadar ağır yükleri taşımaya gayret etme diyor olabilir bazılarınız için. Sevgili yol arkadaşlarım, Eylül ayı içerisinde İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Zaten sizler hava grubusunuz. Özellikle ikizlerin düşünceleri ve iletişimi son derece hızlı, yerinde ve bu alanda çok yetenekliler. Dolayısıyla eğer bazı düşünceleriniz varsa, bazı fikirleriniz varsa, bazı projeleriniz varsa, yeni planlarınız varsa, yeni yaşam yolları keşfetmek, kazanç yolları keşfetmek, zenginlik yolunda, bolluk bereket yolunda bazı planlarınız, projeleriniz varsa eğer onları hayata geçirin diyor Eylül ayı için kartlarımız. Sizin için faydalı olacak ama bunu yaparken bazı sorumluluklarınızı kenara bırakmanız gerekebilir. Bazı yol arkadaşlarım için sanki bu mesajın ulaşması gerekiyordu. Yani aile içerisinde örneğin çok fazla sorumluluk aldıysanız ancak iş hayatına dönmeyi planlıyorsanız aileye daha fazla katkı sağlayabilmek için maddi anlamda farklı bir alanda işte o zaman evdeki bazı sorumluluklarınızı ailenin diğer fertlerine ya da yardım alabileceğiniz kişilere bölüştürmeniz gerekecek olabilir. Umarım anlatabildim ne demek istediğimi. Ya da başka bir projeye, daha yaratıcı, daha gelir getiren bir projeye başlamak istiyorsanız size daha şan, şöhret, tanınma, bilinme, belki daha yüksek mevkilerde otorite sahibi olma şansı getirecek fikirleriniz, çalışmalarınız, projeleriniz varsa onları hayata geçirebilmek için sorumluluk üstlendiğiniz, belki başka projelerden ayrılmanız, belki o iş yerinden ayrılmanız, belki Ekip içinde bazı sorumluluklarınızı delege etmeniz gerekecek olabilir. Şöyle bir aklınızdan neler olabilir diye geçirin lütfen sevgili yol arkadaşlarım. Eğitimle ilgili olabilir mesela. Çalışmak istiyorsunuzdur. Düşüncelerinizde çalışmak vardır. Artık para kazanayım diyorsunuzdur. O zaman işte eğitiminizi, okulunuzu belki dondurmanız gerekebilir ya da daha az ders almanız gerekebilir. Eğitiminize ara vermeniz gerekebilir. Bir şekilde sizler lütfen kendi durumunuza göre, kendi hayatınıza göre alıp kartlarımızın anlamlarını uyarlamaya gayret edin sevgili yol arkadaşlarım. Bir korunmadan bahsediyor. Bir koruma ve korunma. Bu kendi ruh sağlığınızı, kendi hayatınızı, kendi yaşamınızı, kendi canlılığınızı, o içinizdeki yaşam sevincini korumak da olabilir. Çevreyi, dünyayı, sahip olduklarınızı korumak da olabilir. Her şekilde Eylül ayı içerisinde korunma ve koruma olayları sizin enerjileri baskın olacak, kendini gösterecek ve bir şekilde siz ya bunu fark edecek ya da bu farkındalıkla hareket edeceksiniz. Korunduğunuzu bilerek, cesaretle sorumluluklarınızdan bazılarını bırakacak. Belki başkaları tarafından çok cesur bir adım, çok cüretkar bir tavır ya da ne bileyim nasıl olur, nasıl yok canım başaramaz, bu kadar kör cesareti denecek, başkaları tarafından bu şekilde adlandırılabilecek bir girişime siz bu korunma duygusuyla, içgüdüsüyle, hissiyle girişecek olabilirsiniz ve bazı sorumluluklarınızdan bu vasıtayla, bu düşünceyle, bu planla ayrılacak, uzak kalacak, onları bırakacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Şimdi tarot kartlarımızdan alalım, kartlarımızın anlamlarını besleyelim. Değnek üçlüsü, Kılıç altılısı, kılıç sekizlisi. İlginç. Oo, büyücü. Evet. Sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Eylül ayında daha öncesinde ya elim ayağım bağlı benim, nasıl yaparım, ben beceremem ki. Vallahi benden şu olmaz, bu olmaz. Bu yaştan sonra eğitime nasıl başlayayım, iş hayatına nasıl atılayım? Hani biraz önce dedik ya, belki iş hayatına girmek isteyeceksiniz. Ya da ne bileyim işte bugüne kadar ben hep özel sektörde çalıştım. Kendi işimi nasıl yapayım? Ben işte atıyorum satış işinden anlamam ki, satış departmanına nasıl transfer olayım vesaire gibi kendinizi yetersiz gördüğünüz, belki girişirseniz, başlarsanız, başlatırsınız, çaresiz kalacağınızı, o konuda bir şeyler yapamayacağınızı, ortaya koyamayacağınızı, kendinizi ispat edemeyeceğinizi düşündüğünüz bazı durumlar varsa, kendinizi yardımsız, çaresiz, belki tek başına hissedeceğiniz, hissettiğiniz bazı durumlar varsa, Eylül ayı diyor ki, sen çok yeteneklisin, her kaynağa sahipsin. Gerek içten, gerek dışarıdan, çevreden, gerek ilahi sistemden her şekilde besleniyorsun. İhtiyaç duyduğun tüm yetenekler, tüm kaynaklar mevcut. Sen yeter ki hepsini bir araya getir, niyetine gir, kararını ver, ne şekilde ilerleyeceğini düşün, düşüncelerini hayata geçir ve artık eski seni, eski hayatını, eski duygularını, eski iş yerini, eski planlarını, eski aşkları geride bırak. Geride bırak. İnan, çıktığın yolda sen zaten korunacaksın. Sen zaten korunuyorsun, yönlendirileceksin, korunacaksın. Dolayısıyla bu çıktığın yolda başarıyla sınavını verecek ve daha sakin, daha dingin, kendini daha mutlu hissedeceğin, daha paraya, bolluğa, berekete, zenginliğe ulaşacağın, yüklerinden kurtulacağın, seni hafifletecek, seni sorumluluklarından, o omuzlarında taşıdığın yüklerden kurtaracak bir yaşama, bir duruma, bir sene kavuşacaksın. Bu yol seni oraya götürecek diyor olabilir bazı yol arkadaşlarım için. Bazı yol arkadaşlarım çıktıkları yolda kendilerini ilk anda Biraz çaresiz, biraz eli kolu bağlı, hareket edemez, bilgisiz, tecrübesiz hissedecek olabilirler. Ancak geçen zamanla birlikte aslında ne kadar yetkin, ne kadar etkin, ne kadar yetenekli ve tüm kaynaklara ihtiyaç duydukları her şeye sahip olduklarını fark edecekler ve arzu ettikleri mevkiye, aşka, kişiye, işe, zenginliğe kavuşacaklar gibi duruyor. Başka neler söyleyebilirim dedim. Bazı yol arkadaşlarım, tek tek de kartları yorumlamak istiyorum. Yolculuğa da çıkacak olabilirler. Bazı İkizler Burcu yol arkadaşlarım için Eylül ayında bir yolculuk da söz konusu olabilir. <coughs> Özür dilerim. Bu yolculukla birlikte bir yer değişikliği söz konusu olabilir, bir taşınma söz konusu olabilir, bir iş yeri değişikliği söz konusu olabilir, bir şehir ya da ülke değişikliği, bir ev değişikliği söz konusu olabilir. Yani fiili olarak reelde de bir yolculuktan bahsediyor olabiliriz. Bir yere kadar geldim, artık bundan sonra nereye gitsem düşüncesi içerisinde şöyle bir an durup düşünecek ve ondan sonra nasıl ilerlemeliyim, kimlerle ilerlemeliyim, hangi planlarla ilerlemeliyim, hangi imkanlarla, hangi kaynaklarla ilerlemeliyim diye düşünecek ve bunun kararını verip düşüncelerinizi hayata geçirecek olabilirsiniz bazı sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Bakalım diğer destemiz bize neler söyleyecek? Kader çarkı, değişim, yenilenme. Oo, Zümrüdü Anka, dileğin olması talihli zaman. Sevgili ikizler, neler oluyor? Harika. Bayıldım, sizler için çok güzel şeyler var. Eylül ayı ne dedik? Bir yola çıkma, bir değiştirme, bir yüklerden arınma, düşünceleri hayata geçirme. Demek bir değişim, yenilenme, bir yere kadar geldim. Bundan sonra kimlerle ilerleyeyim, ne şekilde ilerleyeyim, hangi planlarla gideyim, hangi projelerle gideyim, hangi kaynakları kullanayım. Yani bir karar verme, bir yola çıkma, bir değişiklik dönemi. Evet, kader çarkı artık sizin için bir şeyler değişiyor. Kaderin size, talihin size gülme durumu söz konusu.
Kader çarkı tabii hayatta bir değişim, dönüşüm döneminden bahseder. Ancak hep iyidir aslında, hani şans yüzüne gülecek, bugüne kadar talihsiz olduğunu, şanssız olduğunu, bahtsız olduğunu, kısmetsiz olduğunu düşünüyorsan eğer artık bunlar değişecek. Bundan sonra bir yenilenme var. Artık bundan sonra her şey senin arzuladığın şekilde, istediğin şekilde, gitmek istediğin yere doğru o yönde ilerleyecek denir. Bazı durumlarda da eğer bugüne kadar şansın, talihin çok yaver gittiyse bunda da bir değişiklik olacak demek. Ancak sevgili yol arkadaşlarım, sevgili ikizlerim, lütfen içinizi ferah tutun. Neden? Çünkü bir zümrüdü anka var. Dileğin olması talihli zaman, yani küllerinizden yeniden doğacağınız, her tür imkana kavuşacağınız, kendinize güveneceğiniz, belki yeni bir iş oluşturacağınız, yeni bir girişimde bulunacağınız, bir büyük başarı sahibi olacağınız, sahip olmak istediğiniz bir mala, mülke, taşınmaza, paraya sahip olacağınız, zenginliğe kavuşacağınız, ulaşacağınız ve küllerinizden yeniden doğacağınız bir ay olacak Eylül ayı gibi duruyor. Dolayısıyla kader çarkı sizin istediğiniz, sizin iyiliğinize, hayrınıza olacak şekilde dönecek. Bunlar için son derece memnunum. Tamamına ersin ve hayırlı olsun inşallah. Sanat ve coşku. Yusufçuk sanat ve coşkudan bahseder. Ayrıca Yusufçuk tek eşlidir. Sadakatiyle bilinir. Ben sadakat olayını düşünerek demek istiyorum ki dileklerinize, düşüncelerinize, kendinize, yaşam amacınıza sadık olduğunuz müddetçe, yani o konuya yapışıp ben bunu başaracağım, ben bunu istiyorum, ben bunu alabilirim, ben buna sahip olabilirim, ben bunun üstesinden gelebilirim, ben bugünleri de atlatabilirim dediğiniz müddetçe evet, dileğinizin olması kuvvetle muhtemel diyor kartlarımız sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Tabii bazı İkizler Burcu yol arkadaşlarım için bu gerçek anlamıyla sanattan ve coşkudan da bahsedebilir. Eylül ayı bazı İkizler Burcu yol arkadaşlarım için sanatsal etkinliklerin çok yoğun olacağı bir ay olabilir, coşkulu bir ay olabilir. Yeni iş başlangıçlarıyla, taşınmayla geçecek ama bundan büyük keyif alacak olabilirler. Yeni bir yer, yeni insanlar, yeni bir iş yeri, belki yeni bir memleket, yeni keşfedilecek sular, yeni gidilecek limanlar, yeni tanışılacak insanlar, Yeni ulaşılacak, kazanılacak başarılar diyerek onun coşkusuyla yaşama daha çok bağlanacak ve kendilerini coşkulu, mutlu, hareketli hissedecek olabilir bazı İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Bir de bu karttan çektik mi? Evet, ne dedik? Çiçeklenme. İkizler Burcu'nda bir çiçeklenme, bir bolluk, bir bereket, bir neşe, bir mutluluk. Hayatı sanki farklı renklere boyayacak Eylül ayı sizler için. Hayatınıza güzellikler, mis kokular, renkler, eğlence, sanat, coşku, talih, sevgi, mutluluk, değişim, değişimin güzelliği, güzel yönde bir değişim getirecek ve siz bundan büyük mutluluk duyacaksınız. Bolluğunuzda, bereketinizde artış, başarılarınızda artış, arzularınızda artış, kendinizi sevmenizde, kendinize güvenmenizde bir artış söz konusu olacak. Başladığınız projeler gelişecek, giriştiğiniz işlerde başarılarınız artacak, kendi yeteneklerinizi geliştirecek ve bunlar sonucunda arzuladığınız yaşama kavuşacak, arzuladığınız mutluluğa kavuşacak, zenginliğe kavuşacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Yani büyüme, gelişme, güzelleşme, beğenilme ve kendinden memnun olma halleri İkizler Burcu yol arkadaşlarım için söz konusu Eylül ayında. İşte böyle sevgili ikizlerim, Eylül ayı size bu enerjilerle geliyor. Güzellikler, hayırlar, uğurlar getirsin. Her ne olacaksa sizin ve sevdiklerinizin genelin hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.